Merhaba, ben Ziraat Mühendisi Mustafa Yılmaz. Yavuzkan Gıda adına bugün sahadayız. Toprak analizi için numune nasıl alınır? Toprak analizinde numune alırken dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir ve toprak analizi yaptırmak fındık tarımı için neden önemlidir? Bugün kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle uygun toprak numunesi alımında dikkat edilmesi gereken husus alınan numunenin bahçeyi tam olarak temsil etmesi. 20 dekara kadar 1 ila 3 nokta arasından numune alımı gerçekleştirebilir. Bahçede S ya da zikzak çizerek ilerlediğinizde orta noktalarda yaprakların iz düşümünde gübreleme yaptığımız yerlerden alınır numuneler. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan biri çukur, tümsek, ateş yanmış, daha önce kemre bırakılmış, sınır dipleri, meyve ağacı dipleri, çitlerden uzak durmak gerekiyor. Ayrıca yağışlı, toprağın çamur olduğu dönemlerde toprak analizi almak doğru değildir. Seçtiğimiz noktada toprağın üstündeki çimeni bir kürek, çapa ya da kazma yardımıyla önce temizlememiz gerekiyor. Ardından açacağımız 50 santimlik bir çukurun içini boşaltıyoruz. Daha sonrasında 3-5 santim kalınlığında, 20 santim derinliğinde üst toprak dediğimiz bölgeyi küreğimizin ucuyla alıp bir numune torbasına yerleştiriyoruz. Numune torbasında bizim tercihimiz bez torbalar. Naylon torbalarda toprak yapısını kaybedip bozulmalara neden oluyor. İkinci adımda ise gene 3-5 santim kalınlığında 50 santim derinliğinden bir parça daha alıp ayrı bir torbaya koyuyoruz. Tabii bu numuneleri torbaya koyarken içinde kök, taş vesaire varsa temizliğini yapmamız gerekiyor. İki ayrı torbamız olmuş oldu bu durumda. Bir tanesi 20 santimlik üst kısım, ikinci torbamız ise 50 santim derinliğindeki alt tabaka dediğimiz kısmı oluşturuyor. Toprak analizi almak bize ne kazandırır? İlk olarak fındık bahçesinin yıl boyunca tüketmiş olduğu bitki besin elementleri ve ihtiyaç duyduğu maddeleri toprağın hangi miktarda ihtiyacı olduğunu bize net şekilde söyleyecek olan toprak analiz raporudur. Bu raporlamaya göre dönemsel olarak bahçenin ihtiyacı olan bitki besin elementlerini bahçemize uygulayabiliriz. Fazla kimyasal girdi kullanımından uzaklaşıp aynı zamanda girdi maliyetlerini de azaltmış oluruz.
Wave Beats Music.